Çamaşır makinesini almadım. Devam diyorsunuz. Neler var şimdi numaralardan? Demek ki 5'te yoktu. Öne aldım yoktu. Kapı numaranızda... Ha bir kapı numarası var, bir de 8 var. Değil mi? 6'da varmış. Kapı numarasıyla 8 gelsin. Danananan. Adınız? Esin. Ayol bu Azeri ismi değil, Türk ismi. Ha baba Türk, anne Azeri. Sizin adınız?
Şule.
Daha yeni öğreniyorum kızların adını. Şule. Siz nereli?
Trakyalıyım, Bulgaristan göçmeni.
Ha, belli. Sapsarı. O zaman size bir sır vereyim. Bu iki toptan birinde araba logosu var.
Abo. Aman Allah'ım.
İki hakkımız varsa tamam.
Duydunuz mu?
Araba varmış.
Mehmet Ali Bey, rica
İki hakkımız var daha.
Ama araba varmış.
etsem benim hakkımı siz kullanır mısınız?
Ay ben kullanamam. Ay. 2 mi 8 mi? 2 tane hakkın var bak ona göre. Danananan.
İkiz diyorum Mehmet Ali Bey.
Trakyalı mı Azeri mi?
Azeri.
Azeri.
Hadi ya. İnşallah elleriniz uğurlu gelir inşallah.
Hadi. Hadi be. Hadi Allah'ım be.
İnşallah.
Allah'ına kurban. Azerbaycan.
Hadi yüce Allah'ım. Hadi yüce Allah'ım.
Hadi inşallah. Mehmet Ali Bey hadi size.
Hadi yüce Allah'ım.
Hadi lütfen.
Hadi yüce Allah'ım.
2 mi? Son kararın mı 2?
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Evet Mehmet Ali Bey.
Ay şu kocana uydun uydun ne hale geldin, hala uslanmadın. Hala
O da doğru. Hiç de kalmadı, bir şey de kalmadı.
hala o da doğru diyor adam. Bak biliyor kendini. Ne diyorsunuz? 2 mi 8 mi? Kaldırayım mı 2'yi?
İkiyi diyorum Mehmet Ali Bey.
Benden günah gitti mi?
Gönlümden de 8 geçiyor.
Tek bir şansınız kalacak. 2'yi kaldırıyorum.
Kaldı.
Kaldırın Mehmet Ali Bey.
Kol saati. Araba için devam mı?
Devam, devam.
Çamaşır makinesiyle kol saati sizin olabilir. Ama devam diyorsanız tek bir şansınız kaldı.
Yok, devam ediyorum Mehmet Ali Bey.
Lütfen geriye. Şimdi artık söz sizde. Kaç numara?
Mehmet Ali Bey yardımcı olun lütfen.
Birinde.
Vah.
Daha ne kadar yardımcı olayım yani. Komşu ne diyor?
Hadi ya lütfen Mehmet Ali Bey ne olur.
Komşu oradan diyor ki 10 numarayı açın. Tiyoyu da anlamadılar. Demin ne dedim? Anladın.
Aynen.
Yani anladın.
Evet, <laughs> şaşkınım şu an.
Yani üzülüyorum buna da.
Aynen. Acaba ben mi yardımcı olsam Mehmet Ali Bey?
Olmaz. Yani daha ne yapayım değil mi? Allah aşkına Aslı.
Bir de ben şansımı mı denesem?
Vallahi helal olsun yani. Bunu kimse yapmaz.
Kaç numara diyorsunuz? Bir şansı.
Mehmet Ali Bey, 8 numarayı diyorum. Size güveniyorum.
Hadi be.
Size güveniyorum. Ne olur.
Hadi be. Bu şeytanın aklına gelmez. Vallahi billahi gelmez.
Başımızın tacısınız Mehmet Ali Bey. Allah başımızdan eksik etmesin sizi.
Bırak. Bırak şimdi.
İsterseniz bir küçük şiir daha söyleyeyim.
Şöyle.
Mehmet Ali Bey.
Biraz önce yanınıza gelmişti Trakyalı. Bakalım 8'de ne çekecek Allah'ım inşallah ilk telefonla bağlantılı yarışmacımıza arabayı veririz. Biz de üzerimizden büyük bir yük kalkar. İnşallah hayırlı bir yere gider.
İnşallah ne olur Mehmet Ali.
İnşallah.
Var mı kız? Rezil oluruz 8'de yoksa. Ayol bütün Türkiye yuhlar beni. Ay açacağım artık.
Aç! Aç!
Ay dayanamıyorum, açacağım. Ne var ne yok açacağım.
Aç! Biz de kurtulalım bu hayattan.
Açıyorum abi.
Cinayettan. Hadi Allah'ım be. Hadi Allah'ım be.
Allah. Allah. Allah.
Allah!
Allah.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
Allah.
Allah'ım!
Yenge.
Allah'ım!
Yani tebrik ederim.
Kurtulacağız.
8'i nasıl bildin ya?
Allah razı olsun. Allah senin yavrularını bağışlasın.
Ah.
Mehmet Ali Bey gerçekten.
Aslına bakarsanız ben 8'i demiştim ama siz 2'ye gelince 2'yi demek zorunda kaldım.
Allah'ım!
Ben işte arada bir böyle yapıyorum.
Ama 8'de aklım kalmıştı Mehmet Ali Bey.
Neyse Ankara'ya gitti.
Allah'ım senden razı olsun.
Mama gitti. Araba mama.
Allah'ım zeval göstermesin.
İlk araba mama gitti. İyi günlerde kullanın.
Allah!
Sağlıkla inşallah. Allah'a ısmarladık. Efendim, araba kazanmak için yapacağınız şey çok basit. İşte Mamak'tan yaptılar. 0537 952 61 29. Siz de arayın. Oturduğunuz yerden arabayı kazanın. Kızlar gidiyor.